Şimdi son olarak da saptırıcı levhaları bakalım. Sonra birlikte örnek çözeceğiz. Şimdi saptırıcı levhalarda da bu sefer plakamızı yatay olarak alacağım. Şöyle pillerimizi yine bağlayalım. Artı eksi olacak şekilde 3 tane yüklü cisim vereceğiz. Biri eksi olsun, eksi Q, biri nötr olsun, biri de artı Q olsun. Şimdi ne yapmak istiyor? Eksi artıya doğru gitmek istemez mi? Elektrik alanım artıdan eksiye doğru olacak. O zaman ben şöyle bir şey yapabilirim. Eksi Q belli bir V hızıyla fırlatırsam üçünü de bu şekilde fırlatırsam ne tarafa doğru gitmek ister? Artı plakaya doğru gitmek ister. Eksi artıyı ne yapar? Çeker. Artı Q'lu yüklü cisimde tam tersi eksi plakaya doğru gitmek ister. Nötr artı da eksi de birlikte çektiği için hiçbir şekilde sapmayacak. Sapmaz diyorsunuz. Nötrse hiçbir şekilde sapmadan yoluna devam eder. Şimdi biz burada biraz da atışlardan söz konusu olacak daha doğrusu. Şu şekilde olsun. Artı eksi. Ben artı Q yüklü bir cisim. Şu şekilde bir yörünge izlemez mi? Yatayda V hızıyla fırlatırsam. Peki şuraya H diyorum. Şurası da bizim neyimizdi? Menzil. Yatay hızım her yerde sabit değil midir? Sabittir. O zaman ben her noktaya aynı hızla sabit bir şekilde gidebilirim. Biz menzili nasıl hesaplıyorduk? Yatay hızım çarpı uçuş süresi olarak hesaplıyorduk. Peki H'ı nasıl yapıyorduk? H ifadesi 1 bölü 2 G yazmayın burada çünkü burada artık plakalardan söz konusu bir ivme var. İvmeyi başta hesaplamıştık. A T kare olarak hesaplıyoruz. Buradaki A'yı da nasıl bulmuştuk? V Q bölü D M ifadesiyle bulmuş olduk. Peki size soru şu şekilde olsun. Daha doğrusu süre nasıl etkiler? Mesela süreyi hangileri etkiler? Nelere bağlıdır? Tarzındaki sorularda ivmeye bağlıdır. İvmeye bağlı olduğu için V, Q, D, M ifadesine de bağlıdır. Peki yatay hıza bağlı mı? Değildir. Çünkü yatay hızım her yerde neydi? Sabitti. Bu hep sabit. Bu değişmeyeceği için buradaki sürem sadece H'a ve ivme değerimize bağlı. İvmenin de bağlı olduğu faktörler var. Onlara dikkat edin. V, Q bölü D, M ifadesine de bağlı olmuş olacak. Bu da bize saptırıcı levha kısmımızı verir. Şu PDF.